Bismillah diyelim, yürüyelim. İman arttıkça neler olur? İnsan esaretten kurtulduğu zaman, levvame durağına geldiği zaman alan olduğu için o insanın değişimi ne yansıyan bazı e, yaşantısında, zihninde e, değişimler olur. Örneğin malyani işleri azalır. Müzik falan dinliyorsa ondan uzak durmaya başlar. E, ne bileyim böyle e, maçtı muçtu bilmem neydi. Bunlardan artık e, şey yapar, uzaklaşmaya başlar. Yani değişik şekilde artık Allah'tan uzaklaştıracak, Allah Azze Celle Celle'nin sevmediği şeylerden hafif hafif uzaklaşma. Direkt uzaklaşma olmaz. Direkt uzaklaşma yaşamaz yani. Bu seyri sülük insan için geçerli. Yani irşat iki türlüdür. Taklidi şuuruyla bir mürşid-i kamile bağlanır. Taklidi şuuruyla. Direkt kendince takvaya bürünür kişi. Yani dinin emirlerini, vaciplerini yerine getirmeye. E, ilmi de o ilimle de meşgul olursa insan o şekilde yani sünnet-i seniyede olacak. Yani şeriatın ahkamını da bilecek, hükmünü de bilecek. O şekilde taklit de yapan, irşad eden mürşidler var. E, direkt dindarlaştırıyorlar. Yani teheccüd de lazım gerekiyor filan. Bu şekilde örneğin direkt malyani bilmem ne boş işlerden insanı uzaklaştırırlar. Bir grupta yani bizim gibi diyelim şeyler e, taklitten giriyor, taklit şuuru olmuyor ama sonra Allah Azze Celle Celaluhu uyandırmaya başlıyor. Neyi? Kalbi. Kalbi. Öyle çok sıkı kovalama da gevşeklik oluyor. Ama o kalp uyandırılıyor. O kalp uyandırılmaya başlıyor. Yani zayıf olduğunun, güçsüz olduğunun, nefisi var olduğunun. E, bu olduğu zaman işte insanın irşad edilişi farklı oluyor. Bu sohbette zaten e, bu tarafın, yani bu yakanın insanlardır. E, öteki yakanın insanlar bunlar ters gelir zaten. E, bak öteki yakanın insanı biz zaten şimdi anlatıyoruz burada. E, bize ters gelmiyor. O da çünkü vardır. E, bu tarafta öyle değil. Burada insan belli bir yerden sonra, e, sofilikte belli bir yerden sonra zikri de olacak tabii. Belli yerden sonra e, zihniyetine değişiklikler ihsan eder Allah. Yani kamile büründürmüştür. Sonra kamil olmadığını hatırlattırır ona. Ya direkt kalbine gönderir, zayıf olduğunu, kusurlu olduğunu, eksik olduğunu gösterir Cenab-ı Allah Celle Celle. Kişide bu delalete girme vardı. O delalete de satın almazsa Kişi işte oluyor ne? Kendini kınayan. Artık eksik görüyor kendinde. Çok görüyor, şiddetli görüyor. Levvameye geldiği zaman işte iman nuru kalpte ateşlenmeye başlıyor. Eşrafide güçleniyor, şey yapıyor. Bizde de örneğin aydınlanma oluyor ya işte. Ee, şimdi aklıma gelmedi. Bu şekilde insan e, şuurlanmaya başladığı için kendini kınama e, devamlı kalbinde. Günahkarlık hissiyatı, gaflet hissiyatı devamlı üzerinde. Yani şeytanın övgüsü artık etki vermiyor. Artık insanın zihni değişiyor. O etki artık olmuyor. Çünkü niye? Bunu yaşa, bunu yaşayan yakinen yaşıyor. Yakinen yaşıyor. İşte o insan örneğin emin olmaz. O insanı şeytan övse dahi bilen kulak asmaz. Çünkü artık değişti, zihniyet değişiyor. İnsanın yani e, nefsi, nefsi, nefsi değiştikçe zihniyeti değişiyor. İşte o yüzden tasavvufun bu yakasında böyledir yaşam. İnsan bilmesi zorunda, ne yaşadığını bilecek. O zaman işte o insan mürşidi kamilin, mükemmelin devamlı tasavvufiyetini kovalar. Kovalıyor, halini, durumunu devamlı bildirir. Yaşantısındaki durumunu bildirir. E, kalbi içindeki, zihni içindeki durumunu bildirir. Artık o mürşide e, sadıklaşmaya başlar. Çünkü mürşidin bir vesile, sebep olduğunun idrakına varmıştır. Ondan önce bunlar piyasada vardır ama şuuru yoktur. Şuuru yoktur. Alamayan insan olduğu için insan Selim ve Emare'de şuur olmadığı için bunları işitir, bilir ama o yakınlık edebi olur. Kalbi olmaz. Kalbi olmaz. Bu anlatılan kalbidir. Kalbin çalışmasıyla alakalıdır. İşte o zaman insan yavaş yavaş dindarlaşıyor. İslamlaşma budur. Allah'ın varlığı böyledir. Zam, yavaş yavaş ne yapıyor? Dindarlaşıyor insan. İnsan o zaman e, anlam taşıyor, yani anlamaya başlıyor. Dünyanın boş olduğunu. O kalbi artık Allah Azze Celle Celaluhu ne yani nasihat yaratıyor, nasihat. O yüzden insan ilerliyor, insan değişiyor, insan farklılaşıyor. Neyle bu? Hep birlikte bütün azasıyla, zihniyle şekli değişiyor, yapısı değişiyor insanın. İşte dindarlaşmak lazım, gerekiyor zaten. İlk günde neydi? Taklidi dindarlık var. Bazıları o şekilde devam eder. Taklidi dindarlıktan. Allah Celle Celaluhu mürşidinde ona göre mürşidi vardır. Tahkike uzun yılda geçse tahkike geçirebilir. Ama normal standartlarda bu zamanlarda taklitten giriş yapıp da Tahkiki yoluna girme e, farklı oluyor. Devam olduğu zaman e, o insan artık nasihat almaya başlayan, kendinde kınıyor ya, kusurları da gördükçe kınamaya başlıyor. Kusurunu görüyor, kınamaya başlıyor. Nefsinin ne kadar güçlü olduğunu anlamaya başlıyor. Yani anlamalar, e, bu şeylerin hepsi ancak irşad e, yolunda buraya ulaşan için geçerlidir. Bundan öncesi işitir, dinler, e, kopyala yapıştır yapar. Ama bunu bunu yaşayanlar var. İşte o zaman gafleti zaten oluyor, gafletini görüyor, pişmanlıklar yaşıyor ya da bir günaha meylettiği zaman kendini görüyor, şaşkına düşüyor. Devamlı artık kalp çalışmaya başlasın, yardım aldığı için insanın artık o yüzden ne oluyor? Zihni değişmiş oluyor. Aynı insan e, oraya ulaşmadan önce aynı insandı. Kendini kamil zannediyordu. Kendini seçilmiş zannediyordu. E aynı insan bu. Artık o işler bitmiş oluyor. Tabii bunu bir daha söyleyelim. Şimdi dinleyip de bunun tribine girmek de sıkıntılıdır. Bu yaşayanın halidir. Hal, hali, o halidir. O ona hoştur bu. Şimdi işittim, aa ben de aynısı oluyor. Ben de artık şey değilim demekle olmaz. O da olmaz yani. Uyanık olmak lazım, dikkat etmek lazım. Öyle çünkü öyle işitince tamamlanmayı tam demekle olmuyor. Yaşamak lazım. Yaşamak lazım. Şimdi yoldan çok ses çıkıyor.